Meşgul edecek gibi duruyor.
Evet hocam, bir de gerek bizim siyasi liderlerimizin gerekse de Avrupa'da bu hadiseler yaşandıktan sonra o ülkelerin siyasilerinin ortak dili terörün her türlüsünü kınamalıyız, lanetlemeliyiz. Terörün dini, dili, ırkı yoktur.
Söylem çok güzel.
Ama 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 bunu sahada e, bizzat e, <laughs> uygulanır halde göremiyoruz.
Ya şimdi işin komiği şuna gülüyorum. Yani o söylem güzel de o söylemi yapan devletlerinin çoğu zaten kendisi terörist. Yani Amerika'nın kendisi de bana göre bu Irak'ta yaptıklarından dolayı terörist. Yani ben millette şöyle bir imaj var. Eğer ki siz böyle bir ülkeniz varsa oradan halkın yüzüne karşına çıkan kravatlı, tıraş olmuş, böyle yüzleri böyle daha parıldayarak ve gülümseyerek millete bakıp anlatan kimseleriniz varsa ve karşınızda derin bürokrasi varsa ve de insanları öldürme araçlarınız high-tech'se, üstün teknoloji ise, yani ne kadar high-tech'se siz o kadar az teröristsiniz. Ama geri kalan tarafta karşısı orada dağın başında saçı başı birbirine girmiş hırpani bir adamsa, yani o yukarıdan bomba atmasını high-tech'e karşı daha düşük teknolojiyle milleti öldürmeye çalışıyorsa, halkın arasına girip Kalaşnikov'la taramak gibi İkinci Dünya Savaşı'nın metotlarını kullanıyorsa, yani terörist budur. Şimdi biz yapılan eylemleri kınamamızdaki temelin, eylemin haksız olması, sivilleri öldürmesi, haksız öldürmeler yapmasını temel kabul etmezsek, buna göre terörist olarak nitelendirmezsek, bunun yerine gidip de devletleri terörist olmanın dışına çıkarırsak, o zaman işte bazılarının internette konuştuğu gibi hop ya canım hep terörist eylemleri Müslümanlar yapıyor deme saflığının içinde kendini buluruz. Bana göre şu anda dünyanın en büyük teröristleri devletlerdir. En büyük diye nitelememim de nedeni şu. Çünkü bunların yaptığı ölümler yüz binlercedir. Yani bunların yüz binlerce, işte Irak'ta, Suriye'deki bakın oradaki ölümler yüz binlerce kişi bu son on on beş yılda orada öldü. Bunların çoğu e, bazı çok güçlü Batı devletlerinin bombardımanlarıyla oldu.